Merhaba tam timi. Sağ. Az sonra erzak ve teçhizat oyunu oynayacaksınız.
Tam karşınızdaki alanda iki ayrı gizli bölgeye erzak ve teçhizat yerleştirildi.
Alan yüzde seksen kumluk bir bölge. Çok fazla yeşil alan yok. Dolayısıyla sizin kıyafetleriniz aslında çok çok uygun. Siyah takım orada çok rahat sırıtacaktır diye düşünüyorum.
Kazanamadığınız tek oyun. Onların da kazandığı tek oyun. Gidin erzak ve teçhizatı getirin.
Zaten biliyorsunuz ikide iki yapmıştık. üç yapacağız. Sonra da görev oyununda çatır çatır alacağız. Var mısınız? Varız. Alın, gelin.
Emredersiniz komutanım. İstikamet oyun alanı. Hadi!
Bakın arkadaşlar, önceki erzak oyunlarında yaptığımız çok basit bir hata vardı. Kanatlar. Kanatları güçlü tutuyoruz. Birazdan kum bir araziye çıkacağız. Özellikle yeşilliğin ve toprağın çok az olduğu bir alan. Çantanın yeşil olmasından dolayı kamufle yeteneğine bağlı olarak yeşillik araziye gömülü olduğunu tahmin ediyoruz. Ama mühimmat için söyleyeceğim şey ise tam tersi. Kuma gömülü olmuş olabilir. Herkes dikkatli olsun, mesafesini korusun, hedef küçültmeye özen gösterin. Ayakta çok mücadele vermek zor olursa da çökün, çökmek zor olursa da yere yatın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi gelin bakalım şimdi bir araya. Oo! Bir, iki, üç, siyah!
Ve oyun başladı. Kerem sakat olduğu için oyuna girmedi. İki takım da dokuzar kişi.
Özhan abi, ben nereye açılıyorum?
Sen benimle berabersin Esra'yla. Halil ben kumdan çıkın, dağılmaya başlıyoruz.
Çok fazla rüzgar var arkadaşlar, boşa B B atmayın.
Özhan abi, deparlayabilirim oraya. Tamam deparlarız. Önden gideceksin zaten sen. Kübra en sağa gel benimle.
Esra sağ sen bak.
Burcu sen arkayı kontrol etsene.
Tamam, ben arkaya bakarım.
Geldim abi.
Şu tarafa bak sen, çaktırma. Eğil eğil eğil.
Oyun alanında çok fazla siper yok. Açık bir alanda oynayacaklar.
Kübra biraz yavaşla, sana geliyorum. Kübra'yı koruyorum ben. Yavaş yavaş ilerleyin.
Özhan abi karşında tam iki kişi var. Dikkat et.
Arkadaşlar sağımdan geliyorlar. Tam karşıda pusuya yaptı.
Erzak ve teçhizat dubaların yirmi metre çapında yerleştirildi.
Pozisyona bağlı kalın arkadaşlar. Badiler birbirlerine bırakmasınlar. Herkes aynı bölgeye gidiyor.
Takımlar dubalara çok yakın olmasına rağmen erzak ve teçhizatı aramak yerine çatışmaya hazırlanıyorlar.
Caner, Caner arkanda ben varım.
Ali sol tarafta dört kişisiniz, ayrılın iki iki. Kübra benimle gel. Sol taraftan bir ateş edin, bir şey yapın, darlayın. Size baksınlar.
Sağ açıktan alacağım.
Tan takımı tepe alanına yerleşti. Siyah tim de tam karşısındaki çalılıkların arkasında.
Etrafımızı sarıyorlar. Ne yapayım?
Aşağı doğru ağaçların arkasına gideyim mi?
Özhan, Özhan ben Emre. Taktik değiştirelim mi abi? Ne diyorsun? Sen işini yap abi, arkadan dolaş. Onlar bu tarafa sızmaya çalışıyor. Biz etrafımızı çekelim onları.
Solunda kal.
Şu an burada bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz.
Taylan on ikiden adam geliyor pusarak.
Nazlı otomatik atıp geri aşağı.
Bunlar sürünerek geliyor, sürünerek.
Gitme gitme, şurada birisi var.
Abi şu an bulunduğumuz konumu çevrelediler. Özhan iş sende. Destek iste abi. Taylan neredesin Taylan? Ses versene.
Taylan Burakları oyalıyor abi.
Burak destek veriyorum sana, gel.
İbrahim Özhan'ı oyun dışı bıraktı. Halil arkadan dolaşarak Yunus Emre'nin tüm çabalarına rağmen onu işaretledi. Tan takımı çok hızlı ve birlik içerisinde hareket ediyor. Siyah takım dağılmış durumda.
Orada biri mi var?
Ah, vuruldum. Ben Nazlı işaretlendim.
Çok kısa bir sürede Tan takımı hiç oyuncu kaybetmeden siyah takımı beş kişi bıraktı.
Hayda.
Oho, herkes işaretleniyor.
Oradan sardılar.
Şöyle inelim abi. Geri gel.
Siyah takımın neredeyse tamamı çalıların arkasında ve aynı bölgede. Tan timi erzak ve teçhizat dubalarının yanında olmalarına rağmen önceliği siyah takımı yok etmeye veriyorlar.
Özgür ateş ettiğim yere ağacın arkasında arkadaşlar, tam karşımda ağacın arkasında siyah takım var. Drone uçtuğu yer, drone uçtuğu yerde. Arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin. İki ağaç var karşınızda. Hepsi onun arkasında neredeyse. Gizem saklan. Şu ağacın arkasındakini indirin, birbirler yetişmiyor.
Abi solda da biri var.
Gel, gir, gir, bas, bas, bas. İkili, bekle, ikili sıkıştıracağız, gel. Gel.
Burak ve İbrahim siyahların arkasından dolaşıyor. Siyahların bundan haberi yokmuş gibi görünüyor. Şu anda tamamen abluka altına alındılar.
Haydi güle güle.
Özgür Esra'yı çok uzaktan yaptığı atışla oyun dışı bıraktı.
Tuğçe oyunda mısın? Tuğçe oyunda mısın?
Ben devam ediyorum.
Abi! Emre abi! Oradalar! Tuğçe sen tamamen karşıyı koru. Karşıda üç kişi var. Tepenin arkasında üç kişi var. Ben senin arkanı koruyorum Tuğçe. Abi! Oradalar!
Benim sağımda mı solumda mı hedef?
Sağ tarafında gizleniyorlar. Ben solunu koruyorum.
Arkadaşlar ağaçların arkasında bir kişi daha var. Özgür ağacın arkasında bir kişi daha var. Ben Fatoş. Özgür senin sağ tarafındayım. Kim yere yatıyor Özgür? Arkanı çevirme. Ağaç tam az önce vurduğunuz kişinin yanında. Karşındaki ağaçta Özgür, dikkat et. Ben senin arkandayım.
Tan timi çöl rengi kıyafetleriyle çölde çok iyi iş çıkartıyor. Caner tam bir savaşçı gibi Tuğçe'ye kilitlendi ve Tuğçe'yi yüzünden işaretledi.
İki kişi her zaman bu şekilde oluyor, eksik oynuyor.
Söyledim. on kere söyledim.
Resmen bu şekilde.
Yok on kere söyledim.
Benim arkamı koruyorlar diye söylediler. Arkamdan vurdu adamlar.
Çalının arkasına geçip duruyorlar, çıkmıyorlar dışarı. E tabii vurur. Ya ben ne kadar daha hızlı koşayım? Ne kadar hızlı koşayım yani ben? Bilmiyorum da yani.
Üç buradan bize altı kişi var.
Ya iki kişi oyunun başında.
Hayır hayır bak diyorum ki sana mesela pusmuşum diyorum ki yani çık diyorum. O oradan onu yönlendiriyor mesela. Ben kısa diyorum ki çık diyorum. Merve diyor ki çıkma diyor. Sana ne benim dediğim şeyden.
Hayır oyunun başında iki kız puslu bir yere.
Tamam işte. bak adamlar, adamlar yüz metre ileride bizim kızlar şeye gitmiş.
Çıkarken görüyorum hala aynı yerde.
Hani arkaya gitmiş.
Hayır yani.
Oyun yerine gitmiş.
Onların kız bilmiyorum şu an.
Yok abi vallahi laf dinleyin yani ya.
Onların kızları Burada.
Laf dinlesinler ya.
Ben kızlara diyorum ki sol tarafa doğru koş. Hayır sinirleniyorum ya. Hani depar atıyorum, kalbim böyle, nabızım tavan atıyor. Arkamı dönüp bakıyorum kimse yok.
Kimse dinlemeyecek.
Sana...
Pusuda kalmadan direkt
Geliyor sana. Özcan abi ne yapsın ki adam tek başına? İki kişi orada resmen eksik oynuyoruz bu oyunda. Hala aynı yerdeler. Bak ben şöyle söylüyorum. Oyun bitsin onlar hala aynı yerlerinden çıkıp buraya gelecekler.
Hayır aynı yerlerinde olacak.
Ya da olduğu yerde işaretlenecekler, geri çıkacak.
yok, Yok anlamıyorlar yani. Sadece komut lazım.
Şşş, bırak. Orada orada bak orada orada bak.
Ağaçların içinde sıkıştın. Haydi tan takımı.
Tan takımı şu an baskıya geçti.
Haydi
Direkt saldırıyorlar. Siyah takım üç kişi sıkıştı.
Haydi vur buradayım.
Dört bir yandan nefessiz bir abluka var.
Bas!
Sıcak çatışmaya girdiler.
Haydi vur buradayım.
Tamam Be, yeter.
Vuruldum.
Burcu İbrahim tarafından işaretlendi.
Yüz kez niye vuruyorsun?
Aa, vuruldum. Ben Merve vuruldum.
İbrahim koşarak orada saklanan Merve'yi oyun dışı bıraktı. Bu sonuca göre Tan timi eğer bir kural hatası yapmamışsa oyunu kazandı. Tan timinde oyun dışı kalan tek kişi Burak.
Çantayı ara! Çantayı ara!
Tan takımı sekiz sıfır kazanarak siyah takımı neye uğradığını şaşırttı.
Çantayı bulun arkadaşlar. Oh.
İşte bu! Wow! Yeah! İşte bu!
Lan beş dakika var, beş dakika.
O zaman hadi abi hadi hadi. Vuruldum ben, bulamam çantayı hadi. Abi dağılsanıza şuralara bir yerlere. Abi arka Caner şuraya bak kanka sen. Yoruldum babuş. Ama bak sen de bak kanka beş dakikamız var, yorulduk da ben vuruldum koşamıyorum.
Sen vuruldu mu?
Vuruldum ben.
Sonra Yunus Emre kaçtı, Yunus Emre'yi aldı, ben arkadan dolaşacak. Buraya arayalım, buraya, buraya. Şşş. Yukarıya bakın, tümsek, tümsek.
Abi çabuk.
Teçhizat işareti orada değil mi? Buldum! Bulduk, teçhizatı bulduk. Bravo, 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 bravo. Diğer duba nerede, duba? Ertak çok uzakta olamaz. Buldum! Evet! Evet! İşte bu!
Bırak lan bırak. Bu adam pek bir merak ettim de Bir şey soracağım. Ben herkes bir soru sorsun cevaplayalım. Merak etmeyin. Ya bir sessiz olun. Şey, ya bir dinleyin arkadaşlar. Bir şey soracağım. Neden, neden, neden taarruz yapmıyorsunuz?
Santim erkekleri! Hakaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Gel! Hey!
Bekle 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 bekle.
Haydi haydi haydi! Çıkar!
Gel!
Tam, tam, tam dibi, tam dibi! Tam, tam, tam dibi, tam dibi! Bir ölür!
Evet değil mi bir de? On işaret. <laughs>
Tam dibi! Bitmez!
Helal olsun ya. Bravo.
Biz yaptık.
Takım mısınız siz? Siz saldırı nedir bilmiyor musunuz? Biliyoruz. Bütün oyun çalının arkasında yatıp, kumun üstüne yatıp taktik mi dinliyorsunuz? İzlediğim bütün görüntülerde diyorum ki Merve ne güzel dağıtıyor. Hadi diyorum çıkın. Hadi diyorum gösterin. Alana yayılmışsınız. İçeri biraz daha basın. Daraltın çemberi diyorum. Herkes olduğu yerde.
Aferin size. Bir, iki, üç, dört. Ha pardon.
Yeter oğlum. Bizi soruyoruz.
Gel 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 gel.
Gel gel. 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 Tamam gel.
Lan oğlum oynatma.
Bir dakika ya bir şey yok.
Tamam tamam gel. Gel. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
Niye geçmeyeyim? Niye geçmeyeyim? Abi niye geçmeyeyim? Abi
Emre sakin. Emre sakin. Emre sakin. Çocuklar bizim kendi aramızda. Tamam. Tamam. Caner, Emre sakin ol.
Oğlum ne oluyor? Abi ne oluyor? Tamam
Tamam. Emre sakin ol Emre.
Ulan içinizde iki tane adam, üç tane adam seviyordum. Onlar da yazıklar olsun. Abi eğlenin bir şey diyoruz mu? İkide bir b, b, siyah. Bu ne lan? Ben ona takılıyorum. Başka bir şeyse karışıyor mu? Başka bir şeyse karışıyor mu kardeşim? Başka bir şey karışıyor mu? Bak söyle bana.
Gel Burak, gel Burak. Abi yani burada ne alaka? Anladın mı?
Emre tamam tamam tamam. Tamam.
Yok, tamam, sakin.
Evet tam karşı tarafa. Tam buraya gel.
Hadi be.
Dön Fatoş. Fatoş. Geçin. Geçin.
Hadi abi.
O tarafa. Sağ takımı. Hey. Hadi. Tamam devam edin. Geçin oraya.
Fatoş! Fatoş! Çocuklar arkadaşlarınızı alın. Gel Fatoş. Hadi gel kızım.
Hocam o da her seferinde saldırıyor.
Tamam. E ne olacak? Çünkü yeniliyorlar.
Biz aldık.
Yeniliyorlar. Hadi gel. Gel. Evet, geçin bu tarafa.
Hadi toplan gel.
Bu tarafa. Bu tarafa.
Abi ne kusura bakayım ya.
Bu tarafa. Tamam.
Ya ne alakası var ya?
Caner. Hadi.
Aynısını siz yapıyorsunuz.
Uzatma. Uzatma.
Aynısını siz yap. Sen de yapmayacaksın o zaman.
Uzatma. Uzatma. Hadi.
Kardeşim aynısını geçen oyun yaptın.
Uzatma. Hadi. Hadi.
Aynısını geçen oyun yaptın.
Uzatmayın. Alın şunları ya. Hey.
Aynısını geçen oyun siz yapmadınız mı?
İbrahim tamam yeter. Yorma kendini.
Siz laf atıyorsunuz ama.
Hayır siz
Yazıklar olsun.
Hayır. Her oyunda laf atan sizsiniz.
Abi ben burada duruyorum, bana laf atıyor ya. Bu ya.
Tamam, herkes köşesine hadi.
Hocam bak bu şov değil ha. İkidir bana laf atıyor.
Evet hadi bakalım. Caner. Hadi.
Lan biz her gerçek kadına laf atıyor.
Merve. Merve tamam.
Normal. Bu normal.
Ya Kübra lütfen ya.
Yapmayın. Yapmayın. Tamam. Tamam. Yeter. Tamam. Toplan.
Onu geçecek. Abi. Onu geçecekler.
Hiçbir sıkıntı verme. Mesele o zaten.
Ağlama. Ne alıyor?
Sadece erzak teçhizat oyunu kazandı. Daha durun.
Hocam bu adama laf atıyor. Orada duruyoruz gelmiş bana laf.
Tamam, tamam.
Lan sen kimsin bir kadına laf atıyorsun?
Aslında laf atmıyor.
Tamam.
Annesi terbiye. Hayır hayır. Burada laf atıyor, arkada özür diliyor. O zaman arkadan özür diliyor.
Alınmayın. Alınmasın kimse üstüne.
Tamam, evet, evet, tamam.
Kardeşim adamın yaptırdığı slogan dalga geçemezler. Onu geçecek. Abi. Onu geçecekler.
Saygısızlar, saygısızlar.
Duymayın ya. Adam, adamlar komik zaten, komik komik.
Şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim. Ben drone'da izledim ya. Ya sıçramalar o oraya, bu buraya, bu, bu. Bir tanesi önünde düştü. Bu alacak, o arkadaş sarılıyor.
En,
ya dedim nasıl izlerim var ya. Aksiyon filmi gibi. Harika bir kara savaşı izledim yani.
En dışı mü?
Çok güzel ve mükemmel gizlenmişsiniz yani.
En
Harika efendim.
Beni izlemediniz mi hiç?
Göremiyordum. Yani kaptırmışım kendimi.
Üç kişi vuruyorum, kimse beni görmüyor ya. Hayır, senin tenin tam, saçın tam.
Tamam izleyeceğim söz.
Kardeşim, kardeşim ben sana demedim mi Taylan'la beraber çıkma alışacaksın.
Bundan sonra seni izleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar inanılmaz derecede onların yönünden bize geliyordu.
Evet ya,
Yani bu handikaptı, bu handikaptı ama siz yine de net bir skor aldınız.
Hareketti
Ben sizi tebrik ediyorum.
Gitmedi yani.
Yani dünkü sporda zaten bunu biliyorsunuz, eğitimini de yaptık.
Hilal taktiği.
Yansıtılmış.
Bir şey söyleyeceğim hocam.
Komutanım hilal taktiği yapmak istedik.
Onlar sadece saklandı, biz yine üstlerine
Bir konuşalım da yemeğimizden biraz verelim. Üç hafta oldu.